Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Türk mutfağının en geleneksel ve lezzetli yemeklerinden biri olan topalak yemeği tarifini sizlerle paylaşacağım. İlk olarak büyük bir kaseye veya hamur yoğurma makinesine kıymayı, incecik doğranmış soğanı, baharatları, yumurta ve bulgurunu ekliyorum. Suyunu da ekleyip hamur yoğurma makinesinde tel tel oluncaya kadar on on beş dakika güzelce yoğuruyorum. Eğer elinizde yoğuracaksanız elinizi ıslatıp uzun süre yoğurmanız gerekiyor. En önemli püf noktası da topalak yemeğinin budur. Kıvamı bu şekilde tel tel olması gerekiyor. Küçük bir kabın içine su dökün ve büyük bir tepsiye biraz un serpin. Topalak harcınızdan bir parça elinize alıp küçük parçalara bölün. Fındık kadar parçalar olsun. Elinizi arada hafif ıslatarak bunları küçücük yuvarlayın ve unlu tepsinin içine atın. Tepsinizi arada sallayın ki bu etli küçük köfteleriniz una bulansın ve birbirine yapışmasın. Dilerseniz tarifi iki ya da üç kat artırarak hazırlayın ve kişi sayısına göre porsiyonlayıp hava almayacak şekilde poşetleyin ve derin dondurucuya kaldırın. Bu şekilde uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Pişireceğiniz zaman da hemen derin dondurucudan çıkartıp erimesini beklemeden hazırlamış olduğunuz kaynamış salçalı suya ekleyip pişirebilirsiniz. Ev hanımları ve özellikle çalışan bayanlar için çok büyük kolaylık sağlayacaktır. Genişçe bir tencereye sıvı yağını ve tereyağını alalım. Üzerine unu ekleyip kokusu çıkıncaya kadar güzelce kavuralım. Ben tereyağını eklemeyi unutmuşum. Siz önceden eklersiniz. Üzerine biber ve domates salçasını ekleyip kısık ateşte bir iki dakika daha kavuralım. Salçayı güzelce kavurduktan sonra bir bardak soğuk su döküp el çırpıcısıyla çırpıyorum topaklanma yapmasın diye. Daha sonra kaynamış suyunu ekliyorum. Tekrar çırpıyorum ve suyu kaynamaya bırakıyorum.
Su kaynayınca topalakları içine ekliyorum. Hafif karıştırıp baharatları içine ekliyorum. Ve orta ateşte tencerenin kapağını kapatmadan kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra tuzunu ekliyorum. Bir taşım daha kaynatıyorum. Ve pişip pişmediğini köftelerin kontrol ediyorum. Bakın hiç dağılmadan tane tane olmuşlar. Köftelerim piştikten sonra maydanozu ekleyip sıcak servis ediyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmayı ve tarifi beğenip beğenmediğinizi yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Allah'a emanet olun.